Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün İdeal Hikayesinde Evan rotasında final bölümündeyiz. Aşkı bulup bulamadığınızı öğrenmenin zamanı geldi. Bölüm açılırken videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bölüm on. Benim tek gerçek aşkım. Araba villanın önüne yanaştığında saat gece yarısını geçiyor. Koltuğunda aniden doğruluyorsun. Gözlerin şişmiş, ağzının kenarını ihtiyatlı bir şekilde siliyorsun. Şiddetli yağmur yağıyor ama sürücü, kim sürücü şemsiyeyi verecek kadar kibar. Dışarı çıkıp yavaşça girişe doğru yürüyorsun. Finale hoş geldiniz. Yukarıda bir gök gürültüsü kükrüyor. Villanın ışıkları hafifçe titriyor. Aman tanrım. Biraz daha hızlı yürüyorsun. Dışarıda fırtınaya yakalanmak istemiyorsun. Villadaki son günüme, gecenin bir yarısı yağmur altında bırakılarak başlamanın ne güzel bir yolu. Şimdi ayakkabılarım mahvoldu. Ön kapıya ulaştığında yarım çatının altında dururken ani bir rüzgar şemsiyeyi kal- şemsiyeye saldırıp onu ters çevirdiğinde tüylerin diken diken oluyor. Aptal şey. Pes ediyorsun ve etrafına bakıyorsun. Sabaha kadar bunu nereye bırakabilirsin? Onu burada bırakacağım ve birinden onu atmasını isteyeceğim. Ön kapı açılıyor ve Lisa ile güvenlik görevlisinin sesini duyuyorsun. Daha uzun sürerse o zaman yedek jeneratöre güvenmek zorundayız. Tipik bu yapım bir türlü ara vermiyor. Tam bunu söylerken bir gök gürültüsü daha seni şaşırtıyor. Büyük bir saksının arkasına saklanıyorsun ama gürültüyü duyunca zıpladığında şemsiyeyi elinden kaçırıyorsun. Elinden kayıyor ama tam zamanında yakalıyorsun. Ve taş döşemelere vuruyor. Ama tam zamanında yakalıyorsun. Nefesini tutarak şemsiyeyle olan elini yavaşça kaldırıyorsun ve duvara yaslanarak geri çekiliyorsun. Neden böyle saklandığından emin değilsin ama bu noktada neden olmasın? Bu araba servisi çok saçma. O nerede olabilir? Arabayı henüz görmediğine emin misin? Bu şartlarda bir şey görmek zor. Bana bunu verme. Gözlerin var, kulakların var. Yağmur yağıyor Bayan Matthews. Elektrik kesintisi var ve başka eski sevgililerin kutulardan atlaması ihtimaline karşı adamlarım hala tetikte. Karanlıkta çalışmak çok zor. Lisa cevap vermiyor ama adama onaylamayan bir bakış attığını görebiliyorsun. Peki, tamam, şoförü arayacağım. İçeri girmek için arkalarını dönüyorlar. Aramadan önce odasında olup olmadığını kontrol et. Ama bu demek oluyor ki odasına gidiyorsun, evet, kamera yok. Yap şunu Lorenzo. Ve sonra kapı arkalarından kapanıyor. Güvenlik görevlisinin adı Lorenzo mu? Şemsiyeyi yere düşürüyorsun. Odama gitmeliyim.
Sen içeri girerken Zoomer başını kaldırıyor. Merhaba bebeğim, beni özledin mi? Kuyruk sallanmaya başlıyor. Üzgünüm, seni uyandırmak istemedim. Parmaklarının ucunda banyoya gidiyorsun ancak bavulunun kaybolduğunu fark ediyorsun. Kahretsin, arabada unutmuşum. Acaba burada fazladan pijama takımı var mı? Kıvırcık. Kaş korse. Siyah dantel. E, ben burada bunu daha sevimli <laughs> bulduğum için bunu aldım. Gardırobunu kapattıktan sonra yatağın kenarına oturuyorsun. Zoomer'ı okşamak için aşağıya uzanıyorsun. Nasılsın? Sana iyi baktılar mı? Her şey temiz ve düzenli görünüyor ve Zoomer çekişmeli bir şekilde iç çekiyor. Bu iyi. Benim de çok zamanım vardı. Duymak ister misin? Uyumadan önce birine söylemem gerekiyor. Söz veriyorum, kısa keseceğim. Kalbini takip et. İlk önce ev ziyaretlerini yaptık ve bu gerçekten harikaydı. O kadar çok şey öğrendim ki. Hem ikisinin hem de ailelerinin yeni taraflarını görme fırsatı buldum. Bunun ne kadar anlamlı olduğunu anlatamam. Kelimeler ağzınızdan çıkarken aklına Evan geliyor. Ev ziyaretleri kendini diğer yarışmacılara daha yakın hissetmeni sağladı. Ama Evan, peki ya o görüntüleri görecek mi? Umrunda mı? Zoomer eğilip merakla sana bakıyor. Ben sadece doğru yolda olup olmadığımı merak ediyorum. Eğer başka biri sadece doğru anı bekliyorsa biliyorsun. Her neyse. Kırmızı tuş da beklendiği gibi geldi. Bunun hakkında konuşmaya başladığımızda kendisi bir şekilde kendine geldi. Zoomer'ın kulağının arkasını kaşıyorsun. Umarım sorunu çözmüşüzdür. Gözlerin ağırlaşıyor ve dışarıda yağan yağmurun sesi bir an için düşüncelerini dağıtıyor. Sonra benim ev ziyaretim vardı. Kapının hızlı bir şekilde çalınması dikkatini dağıtıyor. Bu kim olabilir? Bir ziyaretçiyle kameraya yakalanamam. Durup bunun üzerinde düşünüyorsun. Zifiri karanlıkta çalışırken kulak misafiri olduğun konuşma. Hayır. Kamera yok. Kameralar kapalı. Ama bunu başka kim bilebilir? Bu riski göze alıyor muyum? Kapıyı aç. Uyuyormuş gibi yap. Kapıyı aç. Ayağa kalkıyorsun ve sessizce kapıya doğru ilerliyorsun. Elin kolun üzerindeyken dışarıda duran kişiyi dinliyorsun. Bir fısıltı çıkarmaya korkuyorsun. Kim o? Evan mı? Ford mu? Kelsey mi? Ne istiyorsun? Evan mı? İkinci bir vuruş sesiyle aynı anda kapı koluna basıyorsun. Tamam tamam, en azından verin. Bu Evan kapıya yakın ve konuşmadan önce kısaca arkasına bakıyor. Merhaba, bir dakikan var mı? Bir adım geri çekiliyorsun. Onun varlığı vücudundaki gerilimi maksimuma çıkarıyor. Her şey yolunda mı? Evet, içeri girmeme izin verir misin?
Artık kameralar kapalı mı demek istiyorsun? Bir kaşını kaldırıyor. İçeri girerken. Lisa'ya kulak misafiri oldum. Tabii ki duydun. Onu içeri aldın. Ne oldu? Evan sana sırtını dönmüş. Eli kalçasında. Görünüşe göre içinden çıkması gereken bir şey var. Chloe. Arkasını dönüyor ve sana bakıyor. Dudakları aralık. Ama kelimeler şekillenmeye çabalıyor. Evan, bu şeyle mi ilgili? Biz buna derin diyoruz. Dilindeki sıcak kömür gibi ağzından kaçırıyor. Kaşlarını çatıyorsun. Ona soru sorarcasına bakıyorsun. Kim diyor? Aşkım ve ben. Ona derin diyorduk. Allah da seni bildiği gibi yapsın. doksan dokuz elmaslık sahneyi aşkını ve seni dinlemek için mi aldık? Pablo şöyle de yazmıştı. Birileri dünyadaki tüm yaprakların altından çok daha derinlere uzanan bir kulenin gömülü çıkıntıları gibi koca bir dünya bulmuş. Elimi daha da derinlere çalkantılı ve tatlı meteoritlerle kılıflanmış bir kılıca, jeoloji, jeolojinin altınına, dünyevi olanın en genital kısmına soktum. Gözleri seni suskun bırakıyor. Şiiri severdi. Düşündüm ki bunun seninle onun arasında kalması gerektiğini düşündüm. Tam olarak ben de böyle düşündüm. Omzunuzdan tutarak sana yaklaşıyor. Hayatımın o kısmının bittiğini, şansımı kullandığımı sanıyordum. Ona bakıyorsun, geri çekilen fırtınanın uzak gümbürtüsü seni daha da yakınlaştırırken aranızdaki ağır nefeslerin altını çiziyor. İfadesinde bir üzüntü var, sözlerinde kalan bir özlem. Bana ne söylüyorsun? Gömleğinin içinden kalp atışlarını hissediyorsun ama dudakları aralık ve sessiz kalıyor. Evan. E arkadaşlar birinci seçeneği aç- açacağım ama yine onu linkten izleyebilirsiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Evan'ı defol <laughs> diyerek odadan kovduk. Sonra hızla giyiniyor ve ayrılıyor. Yerinden kıpırdamadın ve kapı kapanana kadar dönmedin. Geceye bakıyorsun, fırtınadan sonra temiz havaya. Ne halt edeceğim? Ertesi sabah saç ve makyaj odasına oturuyorsun. Kağıt bardaktan kahve buharı çıkıyor. Stilist saçında son ayarlamaları yapıyor. İşte buradasın. Bir saat sonra balo salonunda bir fotoğraf çekimimiz. Yarından röportajlarımız var. Sonra kahvaltı var. Sonra da itirafları kaydedeceğiz. Başının ağrımaya başladığını hissediyorsun. Asistandan biraz su istemeyi kendine hatırlatıyorsun.
Sen bunu saklayamadan bir esneme seni ele geçiriyor. Uyudun mu yoksa bütün gece oturup köpeğinle mi konuştun? Başını çeviriyorsun ve yüzünü buruşturuyorsun. Bunun seni ne kadar ilgilendirdiğini anlamıyorum. Tüm gün süren çekimlerin son gününde zombi gibi görünmen beni ilgilendiriyor. Makyözü geri almak için parmaklarını şıklatıyor. Daha fazla makyaja ihtiyacı var. Gözlerinin altındaki torbaları düzelt. Kamera senin arkadaşın değil. Vay, teşekkürler. Rica ederim. Balo salonunda görüşürüz. Zamanında gel. Gitmek için dönüyor. Şüphesiz bir sonraki kurbanına doğru ilerliyor. Derin bir iç çekiyorsun. Burada işimiz bittiyse pijamalarımı çıkarsam iyi olacak. Ve kıyafet. Bunu aldım. Kulaklarında bir çınlama var. Boynundan aşağı bir ter damlası akıyor. Spot ışıkları mı, kötü havalandırma mı, sinirler mi? Lisa'nın panoyu sallamasını, dönen ekipmanın ve ekranların uğultusu arasında talimatlar bağırmasını izliyorsun. Evan sana bakıyor ama bir asistan hemen ona el sallıyor. Herkes ağır çekimde mi hareket ediyor yoksa kendimi kaybediyor muyum? Gözlerinin sonunda sunucuya odaklanıyor. Bir şeyler ifade ediyor ancak kelimeler sanki suyun altındaymışsınız gibi boğuk çıkıyor. Ne dedin? Ne yapıyorsun dedim. İyi misin? Kayıt yapmak üzereyiz. Gerginim, gerçekten gerginim. Gülümsüyor ve omzuna hafifçe vuruyor. Her şey yoluna girecek. Her sonuç kaçınılmaz. Her şey kullanışlı olacak. Seyirciler seni seviyor. Yapamam. Tamam millet, kocaman gülümseyin. üç, iki, bir. Gerçek aşkı ömür boyu sürecek bir bağlılığı şan-, bağlılık şansı için test ettiğimiz flört programı İdeal'e hoş geldiniz. Yedi yarışmacımızın Chloe'nin kalbini kazanmak için her şeylerini ortaya koydukları, bedenlerini ve zihinlerini ortaya koyarak ideal olduklarını kanıtlamaya çalıştıklarını izlediniz. Çoğuna artık veda ettik. Bu gece Chloe son soruyla karşı karşıya. Bulmacanın son parçasına kime güvenebilir? Kalbinin anahtarını ve sırrını kim kazandı? O kamera aslında tüm dünya size dönüyor. Kendini toparlamak için bir an duruyorsun. Kalbinin sesini dinle. Buraya aklımda tek bir hedefle geldim. Gerçek aşkı bulmak ve kendimi sonsuza dek mutlu etmek. O zaman gerçek an geldi. Kim olacak? İdeal. Altın anahtar.
Ford. Kelsey, hiç kimse. Şimdi ben bu anahtarı Ford'a verip Evan'ı delirtmez miyim? Sen Ford'u seçtin. O da seni seçecek mi? Ford öne adım attığında spot ışıkları yoğunlaşıyor ve kameraların odağı ikinize kayıyor. Kalp bulmacası ortaya çıkıyor. Üzgünüm Evan. Ford, gözlerimin önünde değiştiğini ve daha iyi bir insan olduğunu görmüş gibiyim. Seninle hayatın bana heyecan ve bağlılık getireceğini düşünüyorum. Anahtarın ağırlığını avucunda hissediyorsun. İşte bu. Kabul etmeden önce sana sırrımı açıklamam gerekiyor. Ellerin titriyor ama devam ediyorsun. Benim sırrım, üniversiteye gittiğimde kumar sorunu yaşadım. Kötü bir sorun. Ford'un gözleri genişledi. Bir ara o kadar kötüydü ki okul ücretimi kumarda kaybettim. Sonuçta mezun olamadım. Bana sorulmasın diye insanlara mezun olduğumu söylüyorum ama bu bir yalan. Sebep bu. Ama aynı zamanda bir uyandırma çağrısıydı ve yardım çağırmak için oradan ayrıldım. O zamandan beri bunun üstesinden geldim. Ancak ben her zaman iyileşmiş bir kumar bağımlısı olarak kalacağım. Altın anahtarı veriyorsun. Sırrımı bildiğin halde beni kabul edecek misin? Ford sözlerini değerlendirirken bir an dramatik bir tereddüt yaşıyor. Sanırım. Bunu kolayca kabul edebilirim. Ford'la olan bağlantın sırrının üstesinden gelecek kadar güçlüydü. Anahtarı elinden alıyor. Ah Ford. Kollarını ona doluyor ve rahatlamış bir şekilde onu öpüyorsun. Gözlerin gölgelerin arasından esrarengiz bir şekilde gülümseyen Evan'a takılıyor. Niye gülümsüyorsun sen ya? Teşekkürler Ford, çok mutluyum. Bakışlarını Evan'dan uzaklaştırıyorsun. Kararını verdin. Olan bu işte. Evan büyük bir jest yapmadığı sürece. Düşüncelerine ve o ana o kadar dalmışsın ki Lisa kameraların önüne çıkıp ellerini sallayana kadar neler olduğunu zar zor fark ediyorsun. Dur, dur bekle. Neler oluyor? Lisa ne yapıyorsun? Lütfen, böyle olacağını biliyordun. Aniden sana dönüyor. Başka bir sırrın daha var, değil mi? Ne demek istiyorsun? Bana aptal numarası yapma. Seni gördüm. Ford'a bakıyor ve onu yakaladığından emin oluyor. Çekim alanına yaklaştığım anda bir şeyler döndüğünü anladım. Evan'ın sana karşı davranışı son derece önyargılıydı. Bu programda yarışmacılar arasındaki gerçek aşkı arıyoruz. Lisa, bu konuya şimdi girmemize gerek yok. O zaten... Daha önce hiç senin gibi hesaplı bir liderimiz olmamıştı. Hakkını vermeliyim. T V'deki en büyük programın sponsor olduğu büyük, masalsı düğününde canı sıkılan bir romantik. Ama ellerini Evan'ın üzerinden çekemedin değil mi? İkinizin bir ilişkisi vardı. Ve sen de bunu son gün patlattın. Reytingler tavan. <laughs> Ne? Lisa lütfen. Ford, özür dilerim.
Bu doğru mu? O da herkes gibi bir kaçamaktı. Ama o yapımcı. Biliyorum, ben sadece bu... Hayır, hayır bu anlaşmanın bir parçası değildi. Evan'a dönüyor. Onu perde arkasında mı gördün? Bu bir yarışma mı? Bu iş bittiğinde onu görmeye devam edecek miydin? Ford. Hayır çocuklar, ben gidiyorum. Bu haksızlık, bu bir aldatmaca. Hile yaptın. Bekle. Ama çok geç, Ford gitti. Kameraların önünde felç olmuş bir şekilde duruyorsun. Ve terk <laughs> edildik. Aman tanrım. Umarım iyi bir avukat tanıyorsundur. Çünkü bu... Bekle. Evan'ın kamera ekibinin arkasından çıkışını izlerken başınız dönüyor. Bir dakika bekle. Evan kadraja giriyor. Ne yaptığını sanıyorsun? Hayatının en iyi televizyon anını yaşadığından emin oluyorum Lisa. Sana dönüyor. Sen suskun bir şekilde ona bakarken elini tutuyor. Sen bir aptalsın Chloe. Sorumsuz, düşüncesiz, dar görüşlü, inanılmaz. Muhteşem bir aptal. Sana bunu düzeltebileceğimizi söyledim ama dinlemiyorsun. Başını belli belirsiz sallıyorsun ve fısıldıyorsun. Hiç mantıklı konuşmuyordun. Çoğu insanı yıkacak zorluklarla yüzleştiğine tanık oldum. Ama sen bunu zarafet ve kararlılıkla yaptın. Elini göğsüne doğru çekiyor, kalbinin çarptığını hissediyorsun. Karşı koymaya çalıştım ama sana derinden aşık oldum. Evan aşkını itiraf etmek için şovu yarıda kesti. Çevredeki yakım ekibinde şok mırıltıları dalgalanıyor. Lisa herkesin aval aval bakmayı bırakıp yakın çekim yapması için çılgınca el hareketi yapıyor. Bir dakika önce ne yapıyordun Lisa'cığım, şimdi ne yapıyorsun? Kameralar akbaba gibi yaklaşıyor. Evan, böyle olacağını düşünmemiştim. Gözleri bir an kameralara kayıyor. Ama hepsi benim hatam. Eğer beni tekrar sevebilme şansın varsa. Dudakların ayrılıyor. O an inanılmaz derecede gergin. Evan, öp beni. Evan keskin bir şekilde nefes veriyor. Yüzüne minnettar, neşeli bir gülümseme yayılıyor. Chloe ben, yüzünü elleriyle sarıyor. Seni seviyorum. Sonra dudaklarınız nihayet tüm dünyanın görmesi için buluşuyor. Bu ilişkiye bence en çok babamız sevinecek. Mekana girdiğinde öğleden sonra oluyor. Evan'la bir geleceğin kilidini açtın. Yarın yapılması planlanan düğüne hazır görünüyor. Elbette senin değil. Henüz değil. Çok güzel. Öyle değil mi? Beklediğinden daha güzel. Evan gülüyor ve elini beline dolayarak seni kendine çekiyor. Birbirimize evet diyeceğimizi mi sanıyorsun? Bugün rezervasyon yapmaya hazırsan öyle. Bugün mü söyledi? Seni bırakıyor ve onun yerine eline uzanıyor. Önümüzdeki altı ayın dolu bir takvimi var. Popüler bir yer. Herkes iyi bir düğünü sever.
Koridorda el ele yürüyorsunuz. Bekle. Durup ona bakıyorsun. Eğer bu bana korkudan kaçtığını söyleyeceğin kısımsa Evan, yemin ederim. Hayır. Seni çok şaşırtacak şekilde tek dizinin üstüne çöküyor. Hmm, ne yapıyorsun? İç çamaşırınla kapıyı açtığın anda yapmam gereken şeyi. Zarif yüzük, klasik yüzük, romantik yüzük, benzersiz yüzük. Zarif yüzüğü alalım. Chloe, bunu sana zaten binlerce kez söyledim ama yine söylüyorum. Seni seviyorum. Elini tutuyor ve yüzüğü takıyor. Mükemmel görünüyor. Kalbimi çaldın ve tekrar bir araya getirdin. Bir daha dolacağını düşünmediğim o derin boşluğu sen doldurdun. Artık dolup taşıyor. Seni seviyorum. Ah Evan. Kendini onun kollarına atıyorsun ve tutkulu öpücüklerin arasında fısıldıyorsun. Seni seviyorum. Sen ideal. Sen benim için ideal biri. Seni seviyorum. Ve ara sahne çizimimiz. Ve sanırım bölümümüz bitti. İdeal'in birinci cildini bitirdiğiniz için teşekkürler. Chloe için başka mutlu sonlar yaşamak için tekrar oynayın. Sunucu Evan ve Lisa iki ciltte. İkinci ciltte yepyeni bir kadroyla geri dönecek. Bu hikayeyi hayata geçiren geliştiricilere teşekkür etmek istiyorsanız lütfen bunu burada yapın. Ee, ilkini seçmişim, yine ilkini seçeceğim. Bir dahaki sefere idealde görüşürüz. Ve isimler akıyor.